Beyler atla B bire. B bire atla.
Ben çekiyorum ben çekiyorum.
Tamam. Beni de oynatırsan çok memnun olurum. yetmiş beş bastım. Allah'ım.
Price'ları falan çekeyim mi? Ne yapalım?
Festler şu an A F K mı bilmiyorum ki.
Abi biri A F K da diğeri de galiba.
Vallahi çek, en kötü to- geriye çekeriz, bir şey yaparız. Kim A F K bilmiyorum.
User disconnected from your channel. Microphone activated.
Aleykümselam çıtı da ya. Bir dakika abi. Onlar X P kasıyor ya. Adam birliği kes, birliği kes Shazam.
Kör kör.
Adam öldü de biz de öleceğiz. Adamlar çift fest. Tam parti.
Yok ya, price olmadan çok zor ya.
Bizim festimiz şu an A F K. Çatapat adamlar bilmiyorum, X P kasanları darlamak günah günah.
Tamam gidelim yedi sesi.
Nerede? Tamam gelin abi. Koş koş. Madem öyle ha.
Daha yeni bir farm atıyor da kestim bunu biliyor musun? Eline ok tak eskrim at abi, kaçırma onu. Bak nasıl kestim, elime ok taktım <laughs> eskrim attım yetişemiyorum diye.
Kim ulan o?
Dayıyı darlıyorlarmış ya. Hayırdır amına koyayım. Daha yeni Better X P kasıyordu, onu darladım. Aro şey yapıyordu. Dalma buna, dalma. Adamlar kassın.
Adamlar kalabalık be öterler.
Beyler B biri atlayın. Bir tık iç içe oynarsak düşürebiliriz.
Stop.
Biliyorum çar farmdadır.
Bizim price gelmedi mi hala? Birliği Shazam'ı kes hızlı bir şekilde. Vur bir tane daha. Tam price'ını keseceğiz. En önde yedi yediyi kes. yedi yediyi kes. Yok abi, Warrior farklı price'ımız hiç yok ya. Çok zor.
Price lazım.
Bir tur daha alalım. Tek. İkiye atlayın da ikiye random'u vuralım. Ronaldo deskent hazır. Ben de incir basacağım hazır. Atla vur Eko.
Sap var ya.
Sava C C'ni alacağım da öleceğim ya. Des atsana geri kaç.
Asas çok, okçu çok.
Arayı tut. Bir tane vuracaksın oraya. Vur. Yat ya.
Bayburtlu gene bizim arkaya doğru gidiyor.
Burayı bir tur vuralım, öyle ton atar gideriz ya.
Kanka bende kör var. Ben körle başlayayım.
Tamam.
Attım körü.
Çık geri abi çık. Duran aldı, aldım C'ni. Müdürlesin abi.
Ranger var.
Herkes aynı anda incir hazır. Dön bas abi. En öndeki Violet'i kes, bir tane vuracaksın. Zeliş, Shazam. Yok abi çekirge sürüsü gibiler ya. Ben geldi de ne kadar müsait onu bilmiyorum. Dün Bifrost'ta falan ırk dengesi çok kötüydü ya. O, oyun oynanmıyordu.
Biz girmedik bir zaten.
Valla taşı son vuruş çaldım şimdi kendime övmek gibi olmasın ama <laughs> o kalabalıkta direkt
İşte karşı tarafta o kadar ırk varken taşı bizim almamız.
Valla Respawn'a kalktım, bir ok sıktım iki üç defa direkt on K K C geldi üstüme, aldım bütün oyunu. C C'ni de aldım. Korkmaz'ı dön, bir tane var. Zeri Shazam. Hadi ölecek hadi. Kaç kere? Walnut aldım minörüne. En sağdan öleceğiz ya.
Priest olmadan hiç oraya çıkılmaz.
Dragon seti dün mü yaptın yoksa daha önceden yapmış mıydın? Ha, set yokmuş sende.
Set yok. Ayakta kol eksik. İyi, sen ne yapıyorsun?
Charles Darwin'i kes abi.
Sap.
Ben,
Dönsene arkaya. Burak Altun'a tek at. Minörledim. Asası tuttum, birledim. Hazır. Geldiği gibi. Dön bas. Dön vur. Bir tane daha vursa o. Çok iyi. Beni tepe yap, öleceğim yoksa.
Ben öldüm ya.
ben onların arkaya gidiyorum.
Walnut minörleyeceğim seni de. Dön kes şunu, kimden kaçıyorum ya. Gio'ya dönsene abi. Kaçma. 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 Gio'ya iki tane vur, ölecek o zaten. Birliğe dön şimdi. Solo Türk.
Beyler benim biraz çocukla ilgilenmem lazım ya. Kusura bakmayın.
Tamam, sıkıntı yok, eline sağlık.
Elinize sağlık.
Yani adamlar arka slot bile boş ya.
En az dört beş partinin Karus basması lazım. Şey, Human basması lazım. First minör, şey Mage minörle. Bayburtlu'ya dön hazır. En sağda hazır. Parti başkanı. Dön vur. Yok abi, oturalım tonunda bekleyelim ya. Adamlar boş tavaf etsin dursun. Kendimizi paralamaya gerek yok.
Ya bir tane komutçu pres olsa çok güzel P K atılır aslında.
Ya P K atılır. beş partiye bir parti <laughs> P K atılmaz. Tek biz varız Human'da neredeyse.
E gene de yapardık bir şeyler.
Şu yukarıdan sana yazdığım geçirsene.
Bir de bir daha yazar mısın ya?
T C'den T S'den yazıyorum. Yazamıyorum.
Bir saniye.
Dostlar elinize sağlık o zaman. Güzel P K olursa beni çağırırsınız, ben gelirim.
Senin tamamdır, eline sağlık senin de.
User disconnected from your channel. User disconnected from your channel.
Bu bu ırk dengesi hep Riley Soner'in yüzünden böyle.
User disconnected from your channel.
Soner adamdır.
Adamla madamla beni alakadar etmiyor. Ben sadece nedenini söyledim.
Niye? C S B için herkesi topladı oraya.
on park topluyor amına koyayım. Human'dakileri de çekiyor. Sonra
User joined your channel.
Aa, helal olsun adama.
User disconnected from your channel.
Ya helal olsun yani. Bak C S B'yi aldı.
evet biraz aş aşiret bir tip var onda. <laughs>
Şimdi C S B'nin ekmeğini yiyorlar.
Çok bir şey yiyeceklerini düşünüyorum.
Geçen bir,
yüz kişi girmişler.
geçen bir kitap düşürmüşlerdi.
Yok ya, geçen bir, bir kişinin üstünde iki tane kitap gördüm ben.
O on iki on iki klan girmiş. Yani on bir tane
Alt, alt klanla vurabiliyorlar alt klana ya.
Şu an sesim geliyor mu benim?
şu an geliyor.
Tamam, yönetici olarak çalıştırdım da çıktı. Tamam.
Aha, farmer'ı buldum.
Böyle Selboy için yazabilirsiniz.
Bora kankam da hep bir şart satıyor sekiz. Turnuvaya girmiyor mu oğlum bunlar?
Bilmiyorum, girse de girmese de beni alakadar etmiyor.
Ya bu mouse'un ta amına koyayım ya.
Ne oldu sarhoş ya?
Lan kocaman mouse bileğimi ağrıttı. Alışamadım hala. üç gün oldu, dört gün oldu.
Mert abi burada mısın? Good luck artık. Good luck artık burada mı? Üstten yazdığıma bak şimdi sarhoş. Aklına kim gelecek?
Tahmin edebiliyorum.
<laughs>
Tarık'ın bu server'ın en güzel itemi. Serpent yediden daha iyidir o.
Serpent Revit yediden daha iyidir anasını satayım yani.
Tabii Serpent yediden daha iyidir.
Denendi onaylandı. Server'ın en iyi itemi. Boşa masraf etmeyin. <laughs>
beş yüz T L veriyorlar.
Şu an Bayburt'ta da beter var. Gideyim de V S atayım ha.
İyi. P K çıkar da geliyorum kanka, bir sikelim. Abi şimdi P K çıkartmakta sıkıntı yok. Irk dengesinde sıkıntı var. Sen bir partiye beş parti kafa tutamazsın. Sıkıntı yok diye. Ben şunların yayınını açtım, biraz izliyorum.
Kimin yayını var şu an?
Bir atak fark var şeyle zaten. Serpent sekizden. Bir de adamlar var diyor.
Bende G B var. Kanka ben de Raptor Phoenix vereyim işte G B vereyim. Helalleşelim getir. Getir getir getir. İşte de G B vereyim yani. Öldürmeyeceğim. iki bin abi kaç G B yapıyor?
Kanka, iki bin T L kaç G B yapıyor?
Yo yo kırk tane hesapla. doksan abi amına.
At, altmış altına yok ya. altmıştan satıyor.
Bende şey var. Rep altı H P X I B var.
Bilmiyorlar.
Hem şeyin elinde dager olsun hani şeye gitsin. Tanıdığa gitsin.
Vallahi kanka şey ne onun adı, ben Rap dört Phoenix'i kullandım. sekizi de kullandım. Rap dört ile Rap beş arasında üç damage mi beş damage mi ne oynuyor?
Tamam sen ne vereceksin üstüne G B olarak?
Allah bilmiyorum, sen ne diyorsan o.
Oğlum satan da şimdi ben ben ne diyorsan boş ver. Hani sen sonuçta klandan adamsın. Hani atıyorum örnek. Hani otuz G B isteyeceğime yirmi G B isterim. Hani örnek söyleyeyim. Anladın mı? O kadar düşerim yani, o çok basit.
Anladım. Şuraya gelin.
Neredesiniz?
Amına.
Kanka ben normalde hani M D on iki ile işte V B takıyordum. Dün Serpent'i basınca bu boşa çıktı. Hani satacağım yani. Dual Dagger zaten iş yapmıyor. Serpent de güzel. Eğer bir tane daha falan alırsam rap'ten götüreceğim. Geliyorum kanka, Burak var oraya. Dedim kestiniz zaten. Bu adam bana P M atmıştı ya şu. L L Z diye.
Lezeyi mi?
Benim çarın da bir gideri oldu ya.
Tamam. Küf, küfretti. P M attı, küfretti.
Ben bunu kesmem abi.
Kanka öyle zaten hani. A bak Elmarat sembol aldı adam, gördün mü Gladiator'da?
O Von işte, Von Von. Von.
Von değil de onu Gon. Von mu?
Gon onun arkadaş falan.
Aman. Arif sen direkt söyle ne vereceksin, ona göre şey yapalım, hesaplaşalım.
Kanka valla ne diyeyim bilmiyorum ki ya. Ayıp olmasın da ayıp olsun da istemiyorum.
Yoklar ayıp ol, ne ayıp olacak? Yani bak dedim ya sana bak otuz G B üstüne örnek veriyorum istiyorumdur.
Ya.
on G B düşerim sana, o çok mühim değil. En azından klandan biri kullansın, anladın mı?
Arif başlar.
Bekle C P gelsin. Gel. Di. Ay.
Ha, dayıyı kestiniz ha.
Ay geçtik.
Burada biri var galiba. Aynen şurada.
Ton atıyor ya. Dur ben kaçayım da atmasın. Attı mı?
Abi gel.
Değil amına.
Tamam.
Tamam hadi gel, ben de geliyorum.
Hani itemleri zaten şeye vereceğim. Halil'e vereceğim. V S'de. Yapsın asas canım ya.
Kanka şeyde ee, Onur'da S C falan basılı gördüm, onu içeride dolaşıyor.
Tamam. Hem de kör vurdum. Spike'ı vuramadım amına koyayım. Aynen aynen. Kör benim körle düştü. Aynen.
Kanka bak Judy'yi de üçledim ben. Bir Legolar kaldı. Legoları da üçledim mi çar full.
Onların lus dolu. Aynen.
User disconnected from your channel.
Ona monarşiler var. On, onların değil ya. Bura bizim amına koyayım.
Arif.
Kanka.
Bizim bizim.
Atıyoruz. Şey sen bir de eline Rap dört falan attım lan. Bir de Rap dört falan şey yaparsın. Ha buradalar lan. Tiger.
Tiger ya, ya, ya dokuz V B ya Raptor Tiger.
dokuz V B on G B'ydi geçen gün ha. Yakalasaydın alsaydın ya.
Aynen dün bana verdi arkadaş ya. Arkadaşım verdi. Hani kanka burada kimse yok.
Usta galiba ileride gel.
Var burada var.
Burada mısınız?
Oo Albatros da burada.
Aa, Albatros da burada gel. Abi bizim bizim aynen gutlaklar falan var.
Aynen bizim ağacın karşısında.
Ben dalayım ya, birini alayım.
Dur bekle, dur bekle. Ben bir görmezlik bastım bir daha.
Burak bizim bizim yedisiz.
Yok kanka last.
Onlarınki de dolu, bizimki de dolu.
Tamam önce bizimkisini yiyelim oradan oraya gidelim.
Bir şey söyleyeyim mi Musti? Bu klavye var ya mükemmel bir şey ya.
Hangisinden aldın kardeşim?
Blue D G üç yüz on dört.
Yavuz bir dakika versene. Bir dakika.
Bana da lazım. Onu bir not alayım da ben bir bakayım.
Hı. Tamam, bir saniye yetişmem lazım. Tamam yetiştim. Gel.
Oğlum.